Selamlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konusu T Y T olacak. Bana çok gelen bir soru var. Hocam ben artık T Y T netlerimi yüz nete sabitlemek istiyorum. Neler yapmalıyım, sen ne yapmıştın diye çok soruyorsunuz. O yüzden bugünün konusu biz netlerimizi nasıl yüz nete sabitleyebiliriz? Bunun hakkında çok detaylı bir video olacak arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Videoyu bir beğeni bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya başlayalım. İlk olarak şunu söyleyeyim. Önemli olan başarmak değil, başarıyı sürdürebilmektir. Yani bizim hedefimiz sadece bir denemelik yüz netin üstünde net yapmak değil. Genel olarak denemelerde yüz netin altına düşmemek olacak. Tabii ki de bazen denemenin zorluğuna bağlı olarak değişebilir. İşte o gün hastasındır, mentalin çok fazla iyi değildir. yüz netin altına düşebilirsin. Bende de oluyordu arkadaşlar. Her zaman çok iyi sonuçlar yapamıyoruz. Bu çok normal bir şey. O yüzden bunlar normal karşılanabilir. Ama genel olarak hedefimiz yüz netin üstünde sürekli olarak denemelerde bu neti yapmak olacak. Birinci olarak yapman gereken şey çok basit aslında. Konularını sağlam bir şekilde bitirmelisin. Hepsini. Bakın bu çok önemli. Ben kendi senemde e, artık böyle Y K S odaklı çalışmaya başladığım dönemde on ikinin yazındaydı arkadaşlar bu. Direkt içerik üretmeye de başlamıştım ben. E, Y K S ders çalışma günlükleri çekiyordum. O dönemde ben netlerimi altmış beş yetmiş bandından bir ay gibi kısa bir sürede yüz netin üstüne çıkardım. Buraya sabitledim. Şimdi bunu nasıl başardım? Konularımı çok hızlı bir şekilde bitirdim. Bu. Olay bu. Yani ilk adım konuları çok sağlam bir şekilde bitireceksin. E zaten bundan çok fazla bahsettik. Hangi hocalardan gitmelisin, hangi kaynakları kullanmalısın. Artık bunlardan çok fazla kez bahsettik. O yüzden eski videolarıma girip bakabilirsin onlara. Ama bu videoda çok fazla konu bitirme kısmına değinmeyeceğim arkadaşlar. Biraz daha farklı yerlere e, evrilecek video. Şimdi şunu söyleyeyim. Güzel bir şekilde sorularını çözmelisin ama bu soruyu da abartma. Özellikle T Y T kısmında abartma. Bakın ben kimyadan soru bankası çözmedim. Biyolojiden bir tane, fizikten bir tane çözdüm. Matematikten bir tane çözdüm. Onda yarısını bıraktım. Yarısını demeyeyim de yüzde yirmi yirmi beş kısmını bıraktım. Full denemelerle ilerledim. Yani aslında oluyor mu? Oluyor. Evet. Ama gidip de hani fenden üç tane kaynak çözme her bir dersten. Gereksiz. Bir tane yeterli. Hani bilemedin çok zorlanıyorsun, iki tane. Ya gidip matematikten maksimum iki ya da üç tane. Gidip beş tane çözme. Gerek yok. A Y T, A Y T'de çöz. Zamanla A Y T harca. O yüzden bunlara gerek yok. Hemen e, artık bir ya da iki soru bankasıyla git. Konuları güzel bir şekilde bitir. Özellikle Türkçe, matematik, feni ve sosyal kısmında da sosyali çok erteleyebiliyoruz ama netlerimizi çok fazla değiştiren bir kısım. Bu kısımda arkadaşlar hızlı bir şekilde sayısalcılar bitirebilir. Her şeyi bilmenize gerek yok bu kısımda. Bakın coğrafyanın kodları, harita kampı ve harita kampında da arkadaşlar bütün harita videolarını izlemenize gerek yok. Özellikle dağlar, çöller. Bakın kanallar, boğazlar bile çok fazla çıkmıyor T Y T'de. Az çıkıyor. İşte iklim kısımları çok fazla çıkıyor. Bunları ben özellikle çıkan kısımları videolarını şu anda ekrana koyacağım. Hepsini izlemenize gerek yok. Bazı kısımları bilmeniz yeterli oluyor. Onun dışında en çok çıkan konular kampı yine coğrafyanın kodlarının var. Hocamız zaten çok güzel anlatıyor. Ben hep oradan gitmiştim. Direkt izleyin arkadaşlar.
E, o kısımları da bitirin. Ve özellikle sosyal kısmında da bol bol deneme çözüp o dönemlerde gelen artık kavramlara göre özellikle din ve felsefede bir kavram defteri oluşturun arkadaşlar. Onu her gün yatmadan önce okuyun. Zaten beş dakikanızı alır ya da almaz. E, çok kolay bir şey. Olmadı hani YouTube'dan da birkaç tane full tekrar videoları izleyebilirsiniz. Ya bulduğunuzu izleyin. Çok fazla etkilemiyor. Bakın ben kendi sayfamda Tonguç'un videolarını izlemiştim. Ya Tonguç'un. Bildiğiniz Tonguç yani. Felsefe ve e, dinde. Bunu full tekrar videoları vardı. Onları izlemiştim. Bu. Ha, Tonguç deyip geçmeyin. Gerçekten yararlı olmuştu. Zaten kavramları, birkaç tane kavram var. Onları bilmeniz yeterli. Bitti gitti. Ve bunları bildiğiniz takdirde hani netleriniz harbi harbi oynuyor yani. Ben bunu hissetmiştim kendi senemde. Yani sosyalden böyle sekiz on net yapan birisi olarak bir on altı on yedi gördüğümde oh be demiştim yani. Gerçekten etkiliyor netlerinizi. O yüzden sosyali hızlı bir şekilde bitirin. Onu da kenara atın. Diğer önemli bir nokta ise özellikle matematikte elimizi sıcak tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın Ö S Y M'nin sorularına baktığımızda aslında fende bizi çok zorlamıyor. Yine Türkçe'de dil bilgisi kısmında çok zorlamıyor bizi. Ama matematikte yine bazı sorular çok kolay olabiliyor. Bazı sorular da çok zor olabiliyor. O yüzden her türlü zorluğu görmek, her türlü soru tipine alışmak gerekiyor. Şimdi bunu nasıl başaracağız? Özellikle hocalarımız gerçekten çok güzel sorular seçip YouTube'da sizlere çözüyorlar. Bunları değerlendirin. Bunlar çok önemli. O yüzden yapmamız gereken hani günlük artık bunu bir rutin hale getirmek. En azından belli bir düzene oturttuktan sonra, netlerimizi belli bir seviyeye getirdikten sonra e, bunu düzenli olarak günlük izleyin arkadaşlar. Hocam neler izleyeceğiz? İlk başta başlaman gereken yer Eyüp Bey'in Gelişiyorum listesi. T Y T Gelişiyorum. Bundan başlayacağız. Biraz daha artık seviyeyi arttırdıkça Eyüp Bey'in bir soru bir yorum kısmına bakabilirsiniz. Yine Vayni Team'in çok güzel soru çözümleri var. Hocamızın anlatımı çok güzel. Bir de şu özelliğini çok beğeniyorum. Vayni Team hocamız e, özellikle soruları birkaç farklı yoldan çözüyor. Sen birkaç tane farklı yol görmüş oluyorsun. Ben bu özelliğini çok seviyorum arkadaşlar. Çok da kullanmıştım kendi senemde. Şükrü Akkoyun yine e, bakabilirsiniz. Aranıp bulunamayan matematik soruları var. Bakabilirsiniz. E, bunları değerlendirin. E, ve sonda da artık genel bir ben tek videoda şöyle baştan sona e, tüm soru tiplerini, tüm işte zorlukta soru tiplerini görmek istiyorum diyorsan S M L Hoca'nın kırk soru serilerinde bakabilirsin. Onları da artık ara ara böyle konuları hatırlamak için kullanabilirsin. Ama dediğim gibi elini en azından netlerini otuz otuz beş bandına çekinceye kadar matematik için e, sıcak tutman önemli. Bunları rutin olarak yap. Peki hocam tamam, Türkçe için hani e, dil bilgisinde evet Ö S Y M çok zorlamıyor. Paragrafta biraz daha zorluyor bizi ama dil bilgisi için de e, bazen böyle karma dil bilgisi soruları karşımıza gelebiliyor. Bunlar da zorlayabiliyor bizi. Ben de özellikle kendi senemde bu karma sorularda zorlanıyordum. Burada Eyüp hocamızın çok güzel bir listesi var. Karma dil bilgisi soru çözümü diye. Gerçekten hem soruları güzel hem anlatımı güzel. E, çok işinize yarayacak bir şey. Bunu da yine bitirene kadar günlük olarak e, rutininize ekleyin arkadaşlar. Günlük olarak izleyin bu videoları da. Tabii bunları izlerken sadece izleyip film izler gibi izlemiyoruz.
E, kendimize deniyoruz, beynimizi çalıştırıyoruz. O kısım önemli. Sadece izlerseniz bu iş olmaz. Peki hocam fende ne yapmalıyız? Fende konuları bitirdikten sonra özellikle artık genel deneme çözdüğünüzde böyle hala eksik bir yerler kaldığını hissediyorsanız yapmanız gereken şu arkadaşlar. Normalde fende ben, e, çok fazla böyle hani branş branş işte fizik denemeleri, kimya denemeleri işte çok fazla böyle sevmiyorum aslında. Genel böyle T Y T fen denemeleri çözülmesini daha çok seviyorum. Ama bu şekilde bir sıkıntınız varsa fende özellikle şu, şu şekilde, e, branş denemeleri alıp çözebilirsiniz. Fizik, kimya, biyoloji için. Kimya için Orbital'in denemeleri var. Çözümlerini Semih Balmık hocamız yapıyor çok açıklayıcı bir şekilde. E, Orbital zaten sadece kimyaya özgü bir yayın. O yüzden bu işi hakkıyla yapan bir yayın. E, içerisinde kolaydan zora tüm seviye soru tiplerini görebileceğiniz bir yayın. O yüzden mesela bu şekilde bir denemeyi alın. Fizik, kimya, biyoloji için bir haftada, direkt bir haftada bitirin. Çok fazla uzatmayın arkadaşlar. Özellikle eksik bir kısım varsa ve bunu bulmak istiyorsanız direkt bir haftada bitirin bu denemeyi, günde beş altı tane çözüp ondan sonra artık o kısımlarda yaptığınız analize göre nerede eksik varsa, nerede işte sıkıntı varsa o kısmın tekrarını yapmanız gerekecek. Ve bu tekrar kısmını nasıl yapmanız gerekiyor şimdi ondan bahsedelim. Dostlar bu tekrarlar için iki tane adımımız var. Birincisi M E B kitapları, ikincisi ise YouTube'dan yardım almak. Şimdi M E B kitapları önemli. Özellikle fen dersleri için bu T Y T'de olsa A Y T için bence daha önemli. Ama T Y T için de olsa, e, M E B kitaplarına gereken önemi gösterin. M E B kitaplarını okuyun. Şimdi birinci tekrarı buradan yapacağız. M E B kitabından bir konuyu okudun güzel bir şekilde. Oradan hani oradaki bilgileri aldın artık. Oradaki soruları da çözdün. Onlar da önemli. Soruları geçmiyoruz. Soruları görmek lazım. Oradaki soruları da mutlaka çözün. Ondan sonra ne yapmamız gerekiyor? YouTube'a geçiş yapacağız. Şimdi burada biyoloji için Doktor Biyoloji hocamızın çok güzel bir listesi var. Tekrar için. Kimya için Kimya Dersleri kanalının on bir günde T Y T kampı var. Bakın bunu izleyin. Sonra Kimya Dersleri kanalının dört saatlik bir, e, soru çözüm videosu var. Yine çok güzel. Bunları, e, her gün o gün işte hangi konuyu bitirdiysen gidip soru çözüm videosundan da o konunun işte sorularını çözdün. Ondan sonra işi bitirdin. Fizik için ne yapmalıyız? Hocam fizik evim gerçekten mükemmeldir. Bu işi hakkıyla yapıyor. E, V I P fiziğin yine check-up'ları çok güzeldir. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi son olarak denemelerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Deneme için de bence her gün artık yüz nete sabitlemek istiyorsan her gün branş çözmelisin. Bakın ben koçluk öğrencilerime şunu yaptırıyorum. E, her gün bir tane mutlaka branş çözüyorlar. O gün mesela matematik branşı çözdüm. Diğer gün Türkçe, diğer gün fen sosyal. Bu şekilde döngüyü devam ettiriyoruz arkadaşlar. Ve her hafta programımızda mutlaka bir ya da iki tane genel deneme oluyor. Özellikle netleri seksen doksan bandında ise iki tane koyuyorum. Biraz daha düşükse bir tane yeterli olabiliyor. Çünkü konu bitirmemiz gerekebiliyor. O yüzden ama dediğim gibi bu deneme işi çok önemli.
Deneme işi mutlaka olmalı. Her gün bir tane branş çözüyoruz. Matematik, işte Türkçe, fen, sosyal şeklinde. Ve her haftada bir ya da iki tane genel deneme mutlaka programımızda oluyor. Ve en önemli şeylerden birisi de denemeyi güzel bir şekilde analiz etmek. Şimdi burada arkadaşlar ben özellikle denemeyi evde çözüyorsak direkt o gün sonuçlara baktırıyorum. O gün analizini yaptırıyorum sıcağı sıcağına. Yapmamız gerekiyor. Direkt başka bir güne ertelemeyi çok fazla sevmiyorum. Kendi zamanında da yapmıyordum. O yüzden öğrencilerime de yaptırmıyorum. Ama hani kurumda vesaire giriyorsa denemeye, e, kurum bazen geç açıklayabiliyor. Bunlar olabilir şeyler. O zaman artık yapacak bir şey yok. Ama en kısa sürede mutlaka analiz yapman gerekiyor. Ve analizi öyle yarım yamalak yarım saatte yirmi dakikada yapmak çok bir işine yaramaz. Önemli olan zaten yapamadığın sorular. O yüzden gereken önemi göster. Her zaman yanlış yaptığın konuları, soru tiplerini. Bakın soru tipi de önemli. Özellikle problemde, işte paragrafta hangi soru tiplerinden en fazla yanlış geliyor. Bunları özellikle tespit et. Bunları özel bir çalışma yap. Bu soru tiplerini biriktir. Denemelerde geldikçe bunları özel bir çalışma haftalık olarak e, yapabilirsin. Bunlar önemli şeyler. Ama çoğu kişi analizi yapmıyor, erteliyor, yarım yamalak yapıyor vesaire. Bu çok yanlış arkadaşlar. E, bunu düzeltmemiz gerekiyor. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Sizlere yaptıklarımdan, tecrübelerimden ve yaptırdıklarımdan koçluk öğrencilerime bahsettim. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.